Oo. Çok iyi, çok iyi.
Aa bu şey bak birimiz üstüne mark çıkacak tamam mı? Bak W atacak bunları. Aynen aynen aynen. Bak Sylas'ın yaptığını görüyor musun? Ondan yapacaksın.
Ne yaptı? Anlamadım.
Bak bak bak. Bak. Bu charge'lanıyor böyle.
Ben dümdüz bunun korumalarına vuruyorum işte.
Bunun... Hayır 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 o korumalar değil. Birinin üstüne şey yükleniyor.
Ha.
W yükleniyor. W pumpkinlere vur.
Aa, oha çok mantıklı. Maldarius akıl edemiyor. Bana at lan götün yiyorsa Veigar.
Atmıyor.
Kanka bunlar bitmiyor. Aha attı. Hoppa. Sylas geç kaldı. Of çok vurdu.
Evet çok vuruyor.
Oo emekçi kardeş.
Aha, aha vurdu adam.
Çak. Çak beşlik.
Çak. Bak şimdi izle raconu izle.
İzliyorum. Koy raconu. Onunu satayım.
Ölüyorum. Öldüm.
Eyvah. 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 Oo. Oo öldüm. Ölmedim. Bir can. Hayır. Ölmedim hala.
<laughs>
Göte bala yaşıyorum. Karışımı yenilemem lazım.
Ananı! Ah tamam.
<laughs>
Öldüm. Evet, arena dışına attı beni.
Yaşıyorum, yaşıyorum.
Beni şuraya attı oğlum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Panik yok.
Bana bak Viego şey Veigar ölünce Veigar'a dönüş komik oluyor.
Olur. <gasps>
Aha öldü. Öldüm.
Öldüm.
Durun. Bir şu saçmalığa son versin.
Aa bitti mi lan?
Koydum.
Bitti.
Koyduk.
Veigar oldum. <laughs> Veigar oldum. Oha kocamanım.
Helal olsun. Evet evet.
Doom Bots Hard Mode Win. Zafer, galibiyet.
Ve tam başlatabilirsin.
Hadi falan.
Atacağımı attım.
Tamam. Oha bu en zorunun da üç modu var galiba.
Nasıl yani?
Şey diyor Complete Doom Bots Trial Veigar's Doom var bu bizim girdiğimiz. Sonra Veigar's Curse diye bir şey tamamla diyor. Sonra Ve- Veigar's Evil diye bir şey tamamla diyor.
Bakarız.
Bunu da üç kez yaparız. Koyar mı?
Aa aynı adamlar lan.
Harbi mi? Aa.
Aynı adamlar.
Öyle o e.
Flash atacak.
Mal.
Mal.
Bunda bunda bunda.
Yeme.
Aa değil mi lan, normalde skill atmıyorlar.
Yeme yarrağı yeriz bak. Yeme yarrağı yeriz.
Ben yemedim oğlum. Mi minyonu atınca etrafa sektirerek geliyor. Şey gibi. Ryze E'si gibi Lee Sin Q'su.
Tamam.
Siktik.
Gel W'm geliyor, W'm geliyor. Ah! Ölmeseydim keşke.
Öldü. Geçmiş olsun. Ah kafama sıçrattı mal oğlu. Oe.
Koşuyorum. Dur. Dur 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 dur. Alıyorsun lan. Lee çok güçlü.
Kanka Lee Sin Q'su dehşet vuruyor.
Çok güçlü.
Ah öldüm.
Aha.
Outplay.
<laughs>
Ah. Kanka Caitlyn'in bana ne yaptığını söyleyeyim mi sana?
Söyle kanka.
Kanka adam ulti attı, ben full canlım, çeyrekten az canım kaldı du- durup dururken öyle. Ve midden attı. Öldürün. Oğlum yeter.
Bende hiçbir skill yok. Neyle öldüreceğim adamları? Aha. Biri hayatımı kurtardı. Yürü lan. Oğlum. <laughs> Ryze ultisi hayatımı kurtardı. Chinese Lee Sin geldi.
Lee Sin geldi. Yarra yedik.
Amına koyayım kanka.
Yarra yedik ya.
Chinese Lee Sin geldi.
Kanka ölmüyor adam. Sıfır vuruyor.
Lan oğlum çar hareket etmiyor kanka. Ulti de atamadım. O Ziggs ultisi atıyor oğlum. Birisi kim Ziggs ultisi atıyor. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Ya polimorf olmaktan bıktım. Bıktım. Şu adam ölsün.
Ben neredeyim kanka? Neredeyim ya?
İki tane ceset var. Bir tane oldu. Şuna dönüşeyim. Bir şey olsun artık yeter.
Tamam savunduk bir şekilde savunduk.
İyi tuttunuz lan. Vallahi nasıl oldu anlamadım. Ve.
Kanka hareket edin ama Allah'ınız var mı lan sizin? Bir dakika kaldı lan.
<laughs> Öldü.
<laughs> Ah, my name.
<laughs>
Çok mu vuruyor?
Koyduk.
They say.
Abi bir şey yapalım ne olur ya.
Topa topa topa.
Topa topa topa. Topta Lee Sin var, niye oraya gittik?
Ben bayıklıyorum.
Diana. Diana ayrı düştü. Diana'yı aldık. Caitlyn derhal ölsün.
Öldüm. Tek yedim.
Caitlyn derhal öldü.
Hızlı öldüm. Abi öldük ya.
Ben de öldüm. Ama onlar ölmez.
Minyonlar bitiriyor.
Onlar ölmez. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Minyonlar bitiriyor. Minyonlar bitiriyor.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Önce Lee Sin ölecek gibi Veigar gidecek.
Sylas öldü. Minyonlar bitiriyor.
Eyvah bitti. Bitti. Allah kahretsin.
Ah! Ah! Veigar kurtardı. Kafayı yiyor.
Koş. Koş bitti. Bu oyun biter. Cana bak. Nexus'un cana bak.
Şşş, orayı hiç konuşmuyoruz.
<laughs> Nexus. Bir tane vurursa bitiyor.
Evet.
Hata payımız yok. Caitlyn'im lan. Tamam. Delirdi. Öldüm.
Büyük delirdi.
Ölmedim.
Ölme, ölme, ölme.
Öldüm. Öldüm kanka, öldüm.
Ölme, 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 ölme.
Kanka öldüm. Ölmedim. Nasıl?
Şu adamları lobiye alsak mı?
Alalım ya.
Biz, biz gidelim ya da bilmiyorum.
Dur bekle, davet edeceğim. Başkalarıyla yapılmaz oğlum bunlar. Nimet gibi şeyler bunlar.
<laughs>
Partiye davet ettim hepsini.
Yine Bilal geldi abi. Bilal.
Günahkar pislikler. Gene LoL mü oynuyorsunuz lan burada?
Kanka. Kanka şeyi Veigar's Evil'ı bitiriyoruz. Veigar'ın en kötü modunu.
Lan günahkar
Kerem gel gel.
Oğlum gelmiyor bunlar.
Kerem
pislikler.
Sen nereye gittin?
gel gel bana. Şey sen gel.
Adamların lobiye mi gittin?
Ha gel gel.
Aha. Adam gibi adamlar ya.
Kaç kişi oynuyorsunuz oğlum?
Ney?
Kaç kişi oynuyorsunuz oğlum?
beş kişi. Kanka üç tane adam bulduk. Çok fena oynuyorlar. Şeyim hard modu bitirdik. Şimdi en zor modu bitiriyoruz adamlarla.
Kendilerine yeni günahkarlar bulmuşlar.
Alo.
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 Ne yapıyorsunuz?
Abi ya. Bu kadar şansa gitti vallahi ya.
Oğlum siz çok iyi adamlarsınız ya. Bir haftadır aralıksız oynuyorum.
Aynen abi vallahi.
İki el üst üste Veigar'a geldik anasını satayım.
Yani ben de ilk defa Veigar'a geliyorum.
Ya çok mal herifler geliyor böyle. Aptal aptal eğit herif.
Kanka adamlar dereceli gibi bot pre yapıyor ya. Lulu Lucian falan yapıyorlar.
Mekin, video güzeldi.
Efendim. Ha, güzel miydi? Sıkıcı değil miydi?
Yok abi, sardı beni. Oo, burada bir sürü elleyecek adam var. Gel önce seni elleyeceğim.
Kanka az bekle. Şunu bitirirsek bir daha gireriz bu akşam.
Allah belasını versin.
Bir adamdan bunları dinliyorum. Sen LoL'de mikrofon basabiliyorsan gelsene LoL chat'ine.
Ben yok ki, var mı? Nasıl basıyoruz?
Ne bileyim mikrofonunu algılıyor mu?
Yok kanka ya.
Jinx
Sen sen sen
Aha konuşuyorsun.
çok O P ya.
sen benim yerime
Konuştun az önce.
Caitlyn o kadar değil de.
konuş abi. Sen benim yerime konuş abi.
Yine de Lee Sin'den iyidir. Ay.
Kanka sen de burası gel. Tertemiz bak.
Geliyorum geliyorum.
Tertemiz. Gel bir gitmesinler gitmesinler.
Of canlara bak. Of vallahi perfect.
Benim de canım az gelin.
Tower almayacağım değil mi kral?
Benim de canım az.
Geldim geldim geldim.
Lan gelin.
Aldım.
Benim de canım az gelin.
Abi kaçıyorlar.
Kaçma lan.
İnanılmaz. Wave gitti.
Oğlum ben nereye gittim?
Abi ölmedim lan. Ölmedim.
Neredeyim ama?
Değil.
Kanka. Kanka.
Ananı satayım.
Lan çüş çüş. Oha oha.
Tek atıyor. Yok A D carry.
Allah kahretsin.
Direkt Kate pasifiyle dört K vuruyor. Ondan çok O P diyorum ya.
Oha. Oha.
Kanka bu ne?
W ile tek atıyor Jinx. Jinx W ile tek atıyor.
Bu el geçen el gibi savunamayacağız. Lee açısı var.
Yok Lee yok. Çok iyi lan karşısı.
Çok iyi valla.
İyi lan bu arada. Tamam güzel güzel güzel.
Abi.
Alabiliriz bu eli.
Oğlum ben Urgot oldum mu bu arada son fightlarda bitiririm ortalığı.
Ama ama bak sana ne olacağını söyleyeyim mi?
Aynen abi aynen.
Amumu ulti basacak.
Şakasız alırız bu arada. Char'lar o kadar iyi değil.
B C ulti basacak. Sonra Urgot W atacak ve biz böyle paramparça olacağız böyle midin ortasında.
Geldi.
Bu ne lan?
Ha, sıçrası da yok.
Lan öl.
Yedik. Öldü. Ben bunu atladım. Tuttum, yapıştırdım, duvara yasladım. Kanka ölsün. Oh.
Kötü bir haberim var abi. Var abi. T P geldi abi kaç.
Ben de T P at.
Allah.
Ben de T P attım.
Aa.
Keşke atmasaydım.
Adamlar bot.
İyisin sen.
Destek kuvvet geliyor.
<laughs> Destek kuvvet geliyor.
Vurdum bayağı da.
Destek.
Abi. Güzel güzel.
Oğlum bravo lan gençler. Oo.
Abi bir tane daha geliyor T P ya.
Aldım valla. Dayanmaya çalışıyorum.
<laughs> Dayanmaya çalışıyorum patron.
<laughs>
Abi.
Bu adamlar çok iyi ya.
Hayır hayır. Tamam tamam.
Korku beni buldu. Ben şurada
Şu Urgot'u önce öldürelim. Dağıtırım ortalığı Urgot olursam. Ama ölmeyeyim. Öl- Oğlum neler yaptınız ya yuh.
Beni hala takip ediyor.
Kolay botlar.
Vallahi kolay botlar.
Geldi.
Of çok iyi. Bravo gençler. Urgot'u kesmemiz taktiksel açıdan çok iyi bir hareket.
Lan yeter yeter. Amerika'daki kasırgalara yakalandım amına koyayım.
<laughs> Florida amına koyayım ya. Kanka asist takedown sayılıyor mu Mekin?
Bilmiyorum.
Helal.
Şey asist takedown sayılmıyordu herhalde. Bilmiyorum, dene istersen yani.
Deneyeceğim ya, çok riskli hareket.
Bildiğim kadarıyla sayılmıyor.
Ama değiştirdim. Ne?
Bildiğim kadarıyla sayılmıyor. Asist asist direkt ya. Takedown direkt kill alman gerekiyor.
Ha.
Ben takedown direkt last hit gibi bir şey.
Bakalım, deniyorum şu an.
C P geldi ya.
Lan hareket edeyim hareket.
Kanka
Aha.
Bitti bitti bitti.
Nereye gittiler lan?
Bitti bitti bitti.
Ha.
Sen, sen ne yaptın?
<laughs>
oğlum bak
So. <laughs> Ya so niye rakip based?
bak şu ulan ben
Hani bir saniye. Aldım. Ah be beşte beş atladım.
Urgot oldum. Urgot oldum. Veigar'ı tek atacağım.
Veigar'ı. Veigar'ı.
Veigar'ı.
Veigar'ı. Gaza.
ama şu topçular
Sus izle. Gaza. Aa yetmedi. Oğlum Nexus'un canı full. Bizde bu sefer.
Flash attı lan adam.
Hayattayım. Somehow.
Yine şunu.
Kerem.
Çekilin lan.
beyler sen şu face bittikten sonra zaten
Şey bitti ya. İtem bitti, sıkıntı yok.
Allah kahretsin ya, bakmadım.
Üçgen sıkıntı.
Neyse şu.
Üçgene girme.
beyler yanlış anladım. Bakın yuvarlak bir üçgen, yuvarlak bir üçgen, yuvarlak bir üçgen.
Aynı anda bastık. O ne ya?
Aha öldük. Bittik. İki tane vuracak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam tamam tamam. <laughs> Benim pesimistlik ama öldük bittik. <laughs> Öldük.
Oyun bitti, her şey bitti.
Hayat bitti. Geliyorum bak şimdi stack atacağım ona.
Ya da Kerem var lan bu ekipte.
Oe Veigar.
Abi W W W.
Geri geldi.
<clears throat>
Lan.
Xerath'ı kesiyorum. Kesemiyorum ya da bilmiyorum. Kestim. Kestim vallahi.
Lan.
Güzel güzel güzel.
Oğlum bir kere V S kazanacağım tuttu.
Kazandık lan.
Aldık mı?
Aldık lan.
Lan. Aldık.
Aldık lan.
Ne abi G G. Tamam. Yürü abi sonunda ya.
Abi sağ olun oyun için. Biz kaçıyoruz. Size iyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Böyle çok resmi bir çıkış yaptı ama.
Harika insanlar ya, yemin ederim.
Hı? Oyunun sonuna S S aldım mı duvarıma asacağım.
Dur dur şunu kaydedeyim oyunu. Valla. Hepsini ekledim ben bunlarla girerim bir ara ayrı ayrı.
Oyun boyu.
Çok kaliteli insanlara benziyorlar ya.
Oyun boyu. Vallahi.
Arkadaş olacağım ben bunlarla.